Bize merhameti alıştırmak için daha ufak yaşlarda, yaz tatillerinde filan Bursa'ya giderdik. Camilere giderdik. Ceplerimize bizim bozuk para verirdi. Camiden çıkarken bunu fakir fukaraya dağıttırırdık. Fakir fukara da oğlum derdi, Allah razı olsun derdi, Allah cennet sana versin derdi. Biz de sevinirdik. Bu bizim vermemize, merhametimize bir vesile olurdu. Yine bize zaman zaman ayda bir sefer, iki sefer İstanbul camilerini gezdirirdi. Osmanlı tarihi üzerine bize misaller verirdi. Cenab-ı Hak nasıl bir kavmi abad ediyor, nasıl bir kavmi berbat ediyor. Onu Allah rahmet eylesin, pederimiz uzun uzun bize tafsilen anlatırdı. En çok üzerinde durduğunda bizim illa merhamet, merhamet. Bana daha sonraları açıp defterine göre bak oğlum derdi, bu defterim benim, bu sayfam zekat sayfasıdır derdi. Bu sayfam da hayır hasenat sayfasıdır. Daima bir Müslümanın hayır hasenatı, zekatını birkaç misli olması zaruridir. Sonra rahmetli pederimizden aldığımız bir ders de, rahmetli pederimiz o zaman kıymetli zatlara, imkanı dar olan zatlara bir takım hediyeler gönderir zarfın içinde. Zarfın üzerinde de muhterem ismini yazardı. Bu zarftaki hediyeyi kabul ettiğiniz için size teşekkür ederim. Yine rahmetli pederimiz bir gün akrabaları topladı. Dedi biz dedi çok dedi kimsesizler var dedi. Evlerinden tard edilenler var dedi. Kimsesizler, yalnız kalanlar var dedi. Biz bunlardan da mesulüz dedi. Bunları evimize almamız lazım dedi. İhtiyacını görmemiz lazım dedi. Onun için de biz de bir huzur evi açalım dedi. Bu şekilde manevi bir mesuliyetten kurtulalım dedi. Allah razı olsun, Ümraniye tarafına bir huzur evi açıldı o zaman. Akrabaların müşterek yardımıyla beraber. Zaman zaman kendisi gidip o hastalara bakardı. Bu yatalak hastalara bakardı. Aman derdi, müstahdemlisi bak derdi, güneş geliyor. Bak dikkat edin, perdesini kapatın, hastayı rahatsız etmeyin derdi. Onun yiyeceğini, içeceğini sorardı, hizmetlerini sorardı. Diğer taraftan o zamanlar hastaneler çok problemler vardı. Paralıydı hastaneler. İmkanlar çok dardı. Yine o zaman akrabaları topladı. Aman biz de bir klinik kuralım dedi. Bu dedi klinik dedi, ücret almasın dedi. Varlıktan çok azalsın, varlıktan hiç hiç almasın dedi. Biz de orada hastaları tedavi edelim dedi. Tabi bu vefatına yakın zamanlardı. Zaman zaman da gidip oranın işleyişine bizzat kendisi meşgul olmuştu.
Hatta hasta yatağına yattığı zaman da demişti, keşke gücüm olsa da gidip o hastalara ben yardım etsem, hizmet etsem. Velhasıl zaten demek ki burada kendisi bir vakıftı. Kendisi vakıf olduğu için böyle bir vakıf müessesesi kurulmasında da Allah razı olsun büyük bir gayreti oldu. Bizlere de bu büyük bir tahsil olmuş oldu. Gerçi ne kadar yapabiliyoruz, ne kadar ifade edebiliyoruz, o da bir meçhul. Bu huzur evini, bu garipler bu klinik kurarken de tabii sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz buyuruyor, üç kişi sebebiyle rahmet iner, meleyen hayvanlar, Kur'an okuyan masumlar, beli bükük aciz ihtiyarlar. Yani bu Aziz Mahmud Hüdayi Hazretleri'nin tasarrufuyla ilgili. Daha belki sohbette bahsettiğim gibi biz bir orada çalışan bütün kardeşi bir flüt mesabesindeydi. Ve bu nefes nereden geliyordu? O bir meçhuldü. Belki burada Aziz Mahmud Hüdayi Hazretleri'nin de asırlar sonra gelen bir himmetiydi bu.